Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eee kripto youtuber'ı nasıl olunur sizlere bunu, bunu anlatacağım. Sevgili dostlar. Arkadaşlarım, e, kripto YouTuber olmak için öncelikle e, bir deneyime e, sahip olmanız gerekiyor. E, tabii ki bu deneyim çok da fazla olmak zorunda değil. E, ben minimum altı ay e, bir deneyiminizin olmasını öneriyorum. Ortalamada bir yıldır falan bu piyasa içinde olursanız yani bazı şeyleri daha iyi kavrayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ben bu piyasaya ne zaman e, ilk e, başladım? iki bin on altı senesinde arkadaşlar. iki bin on altı senesinde ben bu kripto işine başladım. E, gerçekten e, o zamanlar hiç kimse bilmiyordu arkadaşlar. Ethereum'un değeri iki yüz dolardı. E, e, ondan sonracıma Bitcoin kaç? bin dolar falandı arkadaşlar. Polkadot falan üç dört dolardı. E, he, ada Cardano coin on centti. Çok düşüktü coinler. E, tabi yaşım küçük olduğu gerekçesiyle o zamanlar fazla yatırım yapamıyordum ama yüz iki yüz T L basit yatırımlarla bu işleri götürmeye çalışıyordum sevgili arkadaşlar. Ve ben de, e, üç gün önce bir karar aldım. E, kripto videolarına bu saatten sonra başlıyorum diye bir karar aldım arkadaşlar. E, baktım üç günde, üç günde birçok videomun tuttuğunu gördüm sevgili arkadaşlar. Bunu nasıl başardım? Nasıl videolarımı izlettirdim? Ve videolarım hala giderek katlanarak izlenmeye devam ediyor ve bunu da sadece üç gün içinde yaptım arkadaşlar. üç ay içinde büyük bir hedefim var, on bin aboneye, e, ulaşmak. Eğer ol-, olmazsa altı ay içinde on bin aboneyi hedefliyorum ben sevgili arkadaşlar. Bu saatten sonra da zaten her gün kripto videolarını atmaya devam edeceğim. Bazı insanlar diyor abi, e, şeye gerek var mı? Suratımızı göstermeye gerek var mı? Hayır arkadaşlar, gerek yok. Ben, e, suratımı on bin aboneye kadar göstermeyi düşünmüyorum. Suratınızı göstermenize gerek yok. İnsanlara akıcı bir şekilde, e, güzel bir deneyimler yaşatırsanız insanlarda zaten bir topluluk oluşuyor ve sizleri, sizlere abone olup, e, videolarınızın takipçisi oluyorlar arkadaşlar. Bir, e, diğer, e, konuya gelecek olursak sevgili arkadaşlar, videolarımızı izletmenin en güzel yolu. Arkadaşlar, e, kapak resimlerinizi güzel yapın. Ben bütün kapak resimlerimi Adobe Photoshop C S altı üzerinden tasarlıyorum sevgili arkadaşlar. İlk başta bakın, e, kaç günü? üç gün oldu. Bak üç gün önce, yok bir hafta önce atmışım.
Ee, bakın arkadaşlar, kötü kapak resimleri yapıyordum. Kapak resimleri kötüydü. E, ben uyandım buna. Ya insanlar kapak resmini görüp de tıklıyor. O yüzden kendi kapak resimlerimi kendim yapmaya başladım. Bakın buradan sonra bir uyanış başlıyor. Şöyle güzel bir kapak resmi yaptım. Ondan sonra bu kötü arkadaşlar. Şöyle ortalama, çok güzel değil. Bu da ortalama. Ortalama, ortalama. Bu güzel bir kapak resmi. Bu da güzel bir kapak resmi sevgili arkadaşlar. Sizlere önerim gerçekten e, bu işte başarılı olmak istiyorsanız Photoshop C S altı ile e, kapak resmi yapmanızı öneriyorum. Yani kimse kalkıp da kalk-, kapak resminiz kötüyse, e, sizin videonuzu tıklamıyor arkadaşlar. Ben bunu zaten deneyim ettim. E, evet arkadaşlar, dediğim gibi, e, videolarınızı da, e, izletmeye bakın. E, bir diğer konuya da gelecek olursak videolarınızın uzun izlenme sürelerine ulaşması gerekiyor arkadaşlar. Yani nasıl? Mesela iki dakikalık bir video attım ben. Bu videonun ortalama s-, video seviyesi bir buçuk dakika. Mesela YouTube Studio'mu göstereyim ben sizlere sevgili arkadaşlar. Ee, izlenen videolarımdan bir tanesini hemen bulayım. A-, anal YouTube istatistiklerine bakalım. Mesela Hamster Coin ee, listelenme haberi. iki abone kazanmışım ben buraya. Ee, arkadaşlar başlıklarınızı da güzel yapmaya önem gösterin. Bakın yüzde seksen dokuz arama kaynağı yüksek ise, yani, e, insanlar bu hamster token yükselecek mi diye yazıyorsa siz buradan izlenme kazanmış oluyorsunuz. Takipçi çekebiliyorsunuz arkadaşlar. İzlenme sürelerine bakalım hemen. Ee, nerede? Bakın. Video iki dakika elli iki saniye. Ortalama görüntüleme sürem bir dakika kırk saniye arkadaşlar. Yani ben burada izleyiciyi ekran başına oturtabilmişim. Yani, e, videonun yüzde ellisinden fazlasını insanlara izletmişim arkadaşlar. O yüzden, e, kaliteli bir mikrofona ihtiyacınız var. Ben şu anda, e, kulaklığımın mikrofonunu kullanıyorum. Ba-, cızırtı yapabiliyor arkadaşlar. Biraz çok yakına getirdiğimizde kulaklığımızı. Bu biraz sıkıntılı olabiliyor. Ama arkadaşlar, e, ben bin aboneye kadar, e, herhangi bir yatırım yapmayacağım. Bir, a-, bin aboneden sonra, e, mikrofon alacağım. HyperX'in, e, efsane mikrofonlarından bir tanesi var. Onu alacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bir diğer konuya da gelecek olursak arkadaşlar, ben Hamster Token hakkında neden bu kadar fazla video çekiyorum? Arkadaşlar Hamster Token, e, benim kanalımda en çok izlenen videolar. Çünkü bakıyorum Türkiye trendlerinde ne var? Herkes Hamster Coin'i konuşuyor. Herkes Hamster Coin'i konuşuyorsa ben de, e, Bu konu hakkında video yapıyorum arkadaşlar ve bakın SafeMoon hakkında video atmışım yirmi dokuz. Hamster üç yüz. Hamster sekiz yüz. Bu daha gidiyor arkadaşlar bir günlük. Bu iki bin üç bin liraya da dayanacaktır. E, ondan sonra Pitbull token videoları. Böyle, e, meme coin tokenların videolarıyla başlayabilirsiniz. Bakın Hamster beş yüz izlenmiş. Yani Hamster attığım an patlıyor arkadaşlar. O yüzden, e, bu meme tokenların videoları gerçekten çok izleniyor. E, bazı arkadaşlar Holo B T T, ondan sonracıma Bitcoin, Ethereum, e, bunların videolarını çekmek istiyor. Bunları çekmeyin arkadaşlar. Bunları zaten çekildi. Yani Ethereum yazdığınızda binlerce, e, arama kısmından, e, videolar çıkıyor arkadaşlar zaten. O yüzden ben size nacizane tavsiyem böyle ufak, e, coinlerle başlayın. Ön satışa çıkacak coinlerin videolarını çekin. Bu coinler daha fazla sizlere izlenme kazandıracaktır sevgili arkadaşlarım. E, bu topluluğa mümkün olduğunca izleyici çekmek istiyorum. E, yani sizlere yardımcı olmak amacıyla bu videoyu hazırladım. Faydalı bir video olduğunda ben şu ana kadar düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. E, sizin sormak istediğiniz sorular varsa, e, açıklama kısmından bana iletebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi bu içeriği yapan var mı bilmiyorum. Kripto, e, kanalınızın başarılı olması için ne yapabilirsiniz falan diye. Ben şimdilik bu videoyu atayım. Videodan sonra bakarım acaba yapan birisi olmuş mu diye. Evet arkadaşlarım, video yararlı olduysa, hoşunuza gittiyse, e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın ve bildirimlerinizi açın ve bundan sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.